Yıl, milattan sonra yirmi beşinci mekan, kadim şehir Kudüs. Şehrin havası birçok kültürün görüntüleriyle, kokularıyla ve sesleriyle dokunmuş bir yaşam dokumasıyla dolu. Burası Roma'nın demir yumruğu altında bir toprak parçası olan Yahudiye. Ancak ihtişam ve zulüm arasında Yahuda Ben-Hur adında genç bir adam dimdik ayakta duruyor. Kendisi bir Yahudiye prensi, soyu gurur ve saygı kaynağı. Ben-Hur'un hayatı ayrıcalık ve konfor dolu. Günleri bir soyluya yaraşır uğraşlarla geçiyor. Aynı zamanda yetenekli bir araba yarışçısı, kalbi arenadaki heyecanla çarpıyor. Ailesi zengin, evleri Kudüs'teki konumlarının bir kanıtı. Ancak Ben-Hur, halkının çektiği sıkıntılara karşı duyarsız değil. Sokaklarda devriye gezen Romalı askerleri görüyor, varlıkları esaretin sürekli bir hatırlatıcısı. Hayat, çoğu zaman yaptığı gibi beklenmedik bir hal alıyor. Ben-Hur'un çocukluk arkadaşı Messala, Kudüs'e geri döner. Artık yüksek rütbeli bir Romalı subaydır, sadakati tamamen Roma'yadır. Bir zamanlar sıcaklık ve kahkaha dolu olan kavuşmaları artık gerilimin alt tonlarını taşıyor. Bir zamanlar dostluk köprüsüyle geçen sadakat uçurumu artık geçilemez bir uçurum haline gelmekle tehdit ediyor. Ben-Hur, kaderin hayatını sonsuza dek değiştirecek acımasız bir oyun hazırladığından habersizdir. Bir kutlama günü kabusa dönüşür. Geçit töreni sırasında meydana gelen bir kaza sonucu çatıdan bir kiremit kopar ve neredeyse Roma valisine çarpacakken geçer. Hırs ve Roma'ya olan sadakatiyle gözü dönen Messala, Ben-Hur'u suikast girişiminde bulunmakla suçlar. Suçlama, Messala'nın kıskançlığı ve iktidar hırsıyla beslenen apaçık bir yalandır. Ancak Roma yasalarının gözünde Ben-Hur'un kaderi mühürlenmiştir. Masumiyetini savunan yalvarışları Roma otoritesinin açıklamalarıyla boğulur, duymazdan gelinir. Ailesinin etkisi bir zamanlar talihsizliklere karşı bir kalkan iken Roma'nın kudreti karşısında işe yaramaz. Prenslik cübbesinden ve haysiyetinden sıyrılan Ben-Hur, hayal edilebilecek en ağır cezaya çarptırılır. Kölelik. Ailesi de benzer bir kaderi paylaşır. Mallarına el konulur. Varlıkları Kudüs tarihine gömülür. Ben-Hur'un bildiği dünya etrafında paramparça olur. Yerini yeni hayatının soğuk ve acımasız gerçeği alır. Zincirlenerek sokaklarda bir hayvan gibi yürütülür. Kalbi ihanet ve umutsuzlukla doludur. Karanlığın kalbine doğru yolculuğu başlar. Bu yolculuk ruhunu sınayacak ve özbenliğini zorlayacaktır.
kadırgalar bekliyor. Kölelerin teri ve kanıyla çalışan bu devasa savaş gemileri Ben-Hur'un yeni evi. Kıyıya doğru yapılan o kahredici yolculuğa katlanır, kavurucu güneş zincirlenmiş bedenine vurur. Attığı her adım acısının, aldığı her nefes kaybettiği özgürlüğünün bir kanıtıdır. Yıllar sadece küreklerin amansız ritmi ve Romalı efendilerinin acımasız ilgisizliğiyle geçer gider. Ben-Hur, gözetleyicinin kırbacı sürekli bir tehdit oluşturarak onun gözetimi altında çalışır. Kadırga onun dünyası olur, umudun solduğu ve öldüğü yüzen bir hapishane. Yine de umutsuzluğunun derinliklerinde bile bir meydan okuma kıvılcımı kalır. Ailesinin çalınan hayatının anıları Roma'ya olan nefretini ve intikam susuzluğunu körükler. Ben-Hur bu duygulara tutunur çünkü geriye kalan tek şey bunlardır. Onu ayakta tutan, zincirlerinin ezici ağırlığına boyun eğmesini engelleyen tek şey bunlardır.
Herkese merhaba. Nasılsınız? Size gerçekten harika bir haberimiz var. Super Thanks ile tanışın. Küçük bir katkıyla özel bir mesaj gönderebilirsiniz. Super Thanks'iniz tıpkı bir partide şık bir kıyafet gibi yorumlarda öne çıkacak. Ve kanala abone olmayı ve bize bir beğeni bırakmayı unutmayın. Artık katıl butonuna tıklayarak topluluğumuzun bir parçası olabilirsiniz. Aylık desteğinizle maceraya devam edebileceğiz. Desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Beraberiz.